Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun arkadaşlar. Merfu ve mensup mamulleri öğrendik. Şimdi mecrur mamulü öğreneceğiz inşallah bu dersimizde ve meczum mamulü öğreneceğiz. Bakalım hemen ibaremize. Ve emmel mecruru. Mecrur mamule gelince nedir? Fesnani ikidir. Ama mecrur mamul nedir? İkidir. Müpteda emmel mecruru fesnane haber. Müptedada amma olduğu için habere f'nin duhulü vaciptir. F'nin gelmesi vaciptir. Burada da f'miz gelmiş emma'dan dolayı. Evet, el evvelu birincisi nedir? El mecruru mecrurdur. Ne ile mecrurdur? Bi harfil cerri, harfi cer ile. Birincisi yani mecrur mamulün birincisi nedir? Harfi cer ile mecrurdur. Nahvu i'mel bi ihlasin, i'mel bi ihlasin gibi. İ'mel sen amel et. Ne ile amel et? Bi ihlasın, ihlas ile amel et. Sen ihlasla, samimiyetle amel et. İ'mel fiil tahtında ente faildir. Bi ihlasin mef'ulün bih gayri sarihtir. B harfi cer, ihlasin mecruru, i'mel müteallakıdır. İhlas kelimesinin başında ne vardır? B harfi cerimiz vardır. Dolayısıyla ihlas nedir? Harfi cer ile mecrur olmuştur. Mecrur olduğunun göstergesi, alameti nedir? Esredir. Evet, mecrur alameti esredir. Buna ne diyoruz? Yani esre ile mecrur olmuştur. Bazı kelimeler y ile mecrur olabilir. Mesela tesniye gibi. Yani mecrur daha kapsamlı bir ifadedir. Esre nedir? Daha onun altındaki bir ifadedir. Dolayısıyla ihlas kelimesi nedir? Mecrurdur deriz. Ne ile mecrurdur? Esre ile mecrurdur şeklinde ifade ederiz. Harf-i cerleri öğrenmiştik arkadaşlar ilk derslerimizde. Evet, kaç taneydi harf-i cerlerimiz? 20 tane idi. B, min, ila, an, ala, lam, fi, kef, hatta, rubbe, vavül kasam, tavül kasam, haşa, müz, müzü, hala, ada, levla, keyme, lealleydi. Evet, bunları öğrenmiştik. Bu harfi cerler adı üstünde cer eden harf idi. Bir ismi, sadece bir ismi cer ediyorlardı. İşte o cer ettikleri isim de otomatikmen nereye girer? Mecrur, mamuller sınıfına girer arkadaşlar. Evet. Başında harfi cer olan herhangi bir isim nedir? Mecrurdur. Bütün isimler nedir? Mecrurdur. Başında harfi cer varsa bütün isimler nedir? Mecrurdur. Harfi cer zaten fiile gelmez. Sadece isme gelir. Bunu da biliyoruz. Cer demiştik nedir? İsme mahsustur. Fiil cer olmaz yani. Mecrur olma durumu sadece isimlerde olur. Şimdi harfi cer vardır. Cer ettiği isme mecrur denir.
Bir de harfi cerrin yani alakalı olduğu, ilişkili olduğu bir fiil ya da şibih fiil vardır. Fiil ya da şibih fiil, ismi fail, ismi mef'ul gibi bir şibih fiil vardır cümlede. Ona ne diyorduk? Müteallak diyorduk. Yani harfi cerrin alakalı olduğu, ilişkili olduğu, bağlantılı olduğu kelime. Bu müteallakları bilmemiz ki genelde nedir? Harfi cer en yakınındaki fiile bağlanır. Yani en yakınında, mesela burada direkt gelmiş ama mesela uzun cümleler olabilir, uzun metinler olabilir veya Kur'an-ı Kerim'de bir cümle olarak gelmiş olabilir. Ne yaparız? Harfi cerri en yakınındaki fiile bağlarız. Genelde bu şekildedir. Yani ne ile amel et ve ihlasın, ihlas ile amel et şeklinde. Zaten harfi cer ne yapar? Kendisinden sonraki ismi kendisinden önceki fiile bağlar. Buna hurufül izafet de deniliyor demiştik. Değil mi? Yani bağlama, ilave etme, ekleme harfi ne yapar? Kendisinden önceki ismi kendisinden sonraki fiile bağlar anlam itibarıyla. Evet. Harfi cerle mecrur hakkında bunu bilmemiz burada yeterli. Geçelim ikincisine. Ve sani ikincisi mecrur mamullerin ikincisi nedir? El mecruru mecrurdur. Ne ile mecrur? Bil izafeti, izafet ile. Mecrur mamullerin ikincisi izafet ile mecrurdur. Nahvü zenbül abdi yusevvidu kalbehu, zenbül abdi yusevvidu kalbehu gibi. Zenbül abdi kulun günahı nedir? Yusevvidu karartır. Neyi karartır? Kalbehu, kulun kalbini. Kulun günahı kalbini karartır. Zenbül abdi müpteda, yusevvidu kalbehu cümlesi haberdir. Zenb muzaf, el abdi muzafın ileyhtir. Yusevvidu fiil. Tahtında hüve fail, abde raci, abde dönen. Galbehu yusevvidunun mef'ulün bihidir. Galb muzaf, hü muzafın ileyhtir. Mali şahidimiz zembül abdidir. Zenb muzaftır, el abdi muzafın ileyhtir. İki isim, Türkçedeki isim tamlaması gibi, yani isim tamlamasının Arapçadaki karşılığı nedir? İzafettir. İki isim bu şekilde beraberce zikrolunduğu zaman birincisinde elif lam ya da tenvin olmadığı zaman anlarız ki burada bir izafet vardır. Birincisine muzaf, ikincisine muzafın ileyh denir. Muzaf ne demek? Eklenen kelime. İkincisi muzafın ileyhtir. Yani kendisine eklenen demektir. Bu terkibe, bu birleşime de ne denir? İzafet denir. İzafet, ekleme. İki ismin birbirine eklenmesi, iki veya daha fazla ismin birbirine eklenmesi. Yani 3, 4 de olabilir ama en az iki isimden meydana gelir. Ve birinci isim ikinci ismi cer eder. Dolayısıyla el abdi nedir? İzafet ile mecrur olmuştur. Zem kelimesi onu cer etmiştir. Esre ile mecrurdur. Evet, yine galp muzaf, hü muzafün ileyh. Burada da hü lafzen zamme üzeri mebnidir.
Hiçbir zaman değişmez. Hü hü'dür ama ne deriz? Mahallen de muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Evet, burada da aynı şeyi söyleyecektik. Yani mesela ihlas kelimesi nedir? Mecrurdur. Harfi cer ile mecrurdur lafzen. Peki i'mel fiil ente fail bi ihlasin mef'ul dedik. Mef'ulün bir gayri sarih dedik. Peki mefuller mensuptur. Bu mef'ul mensupluk irabını nasıl alır ihlas kelimesi? Mahallen alır arkadaşlar. Yani ihlas lafzen mecrurdur ama mahallen mef'ul olmakla, imelin mef'ul olmakla mensuptur deriz. Böyle harfi cerli kelimeler cümlede ne olur? Fiilin veya şibih fiilin mef'ulü olur. Ne yapar? Mahallen mensup olur. Mahallen mensuptur deriz. Mahallen ne demektir arkadaşlar? Bu önemli bence. Bu yani bunu bu şekilde anlamak. Çünkü birçok arkadaşımız anlamıyor. Mahallen ne demek, takdiren ne demek? Hani veya çok karmaşık gibi geliyor. Aslında çok basit. Mahallen ne demek? Cümledeki yeri ve görevi bakımından demektir. Cümledeki konumu itibariyle demektir. Yani ihlas cümledeki konumu itibariyle nedir? İmelin mef'ulüdür. Yani bunun daha terim olarak karşılığı, nahivce karşılığı nedir? Mahallen mensuptur demektir. Mahallen mensuptur diye bunu ifade ederiz. Bunu bu şekilde anlamamız lazım. Yani mecrur, mensup mahallesindedir, mahallindedir, konumundadır. Yani cümlenin ne olarak öğesidir? Mef'ul olarak öğesidir şeklinde bu mahallen olayını bu şekilde anlayalım. Mahallen i'melin mef'ul olmakla mensuptur. Yine mebni kelimeler de irabını mahallen alır. Hü zamirdir, mebnidir. Mebni ne demek? Asla değişmeyen. Hü hü'dür, hi olmaz, ha olmaz. Yani hü müzekker olan zamir hü'dür. Dolayısıyla lafzen zamme üzeri mebnidir. Mahallen de muzafün ileyh olmakla mecrurdur deriz. Anladık mahallenin ne olduğunu. Yani konum olarak mecrur konumundadır. Mahallen mecrurdur ne demek? Yani mahal olarak, konum olarak mecrur konumundadır demektir. Yine parantez içinde bir şey söyleyelim. Cerre arkadaşlar haft da denilir. H, F ve dat ile cer tabirine, yani haft tabiriyle de karşılanır. Yani cer ifadesi haft tabiriyle de karşılanır. Dolayısıyla harfi cer o zaman ne olur? Harfi cerler hafit olur. Hafit, h, f ve dat ile mecrur olan kelimelerde mahfut olur. Hafit yani cereden, mahfut yani cer edilmiş kelime. Bu duruma da harfi cerre de, yani cer tabirine de haft tabiri kullanılır. Tefsirlerde, İrabül Kur'anlarda bu şekilde de haft tabiri, hafit tabiri geçer arkadaşlar. Bunu da hatırımızda tutmuş olalım.
Yine izafeti arkadaşlar biraz daha derinden baktığımız zaman isim tamlaması diyoruz. Yani bir ismin manasına açıklık kazandırmak için ikinci bir ismi ona izafe etmeye, bağlamaya ne diyoruz? İzafet diyoruz dedik. Mesela ne diyoruz? Kitab-ı talibi. Öğrencinin kitabı dediğimizde kitap muzaf, et talibi nedir? Muzafın ileyhtir. Şimdi kitap dediğimizde tam bir açıklık yok ama kitab-ı talibi dediğimizde ne oldu? Öğrencinin kitabı şeklinde talip kelimesi ne yaptı? Kitabı açıkladı, tamamladı. Onun manasını tamamladı, açıklık kazandırdı, manasına tamlık getirdi. Dolayısıyla birinci kelime kitap nedir? Tamlanandır, tamamlanandır. İkinci kelime yani et talibi nedir? Tamlayandır. Evet, tamamlayandır. Türkçe'de de bunu bu şekilde anlıyoruz zaten isim tamlamalarında. İşte bu tamlamaya ne diyoruz? İsim tamlaması, isim tamamlaması. Yani ikinci isim ne yaptı? Birinci ismi tamamladı. Manasına açıklık getirdi. Tamlık getirdi. İşte buna ne diyoruz? İsim tamlaması diyoruz. Zenb, günah. Ama zenbül abdi dediğimizde, kulun günahı dediğimizde ne oldu? Mana daha bir açık oldu. İkinci isim birinci ismin manasına açıklık kazandırdı. İşte bu açıklığı kazandırmak için ikinci bir ismi bir isme bağlamaya, beraberce söylemeye ne diyoruz? İzafet diyoruz. İsim tamlaması diyoruz. Birincisi tamlanan oluyor, tamamlanan oluyor. İkincisi tamlayan, tamamlayan oluyor. Buna da isim tamlaması yani izafet diyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Evet, meczum mamule geçelim. Ve emmel meczümü, ama meczum mamul nedir? Fevahidün birdir. Meczum mamuller, meczum mamul de bir tanedir. Zaten meczum cezim, yani meczum olma durumu isimlerde olmaz, fiillerde olur. Mecrur sadece isimlerde olur, meczum de sadece fiillerde olur demiştik. Ve hüve bu meczum mamul nedir? El fiilü fiildir. Öyle fiil ki el muzari fiil muzaridir. Öyle fiil muzari ki ellezi o fiil muzari ki dehalehu dahil olan, kendisine dahil olan, ne dahil olan? İhdel cevazimi cezmeden edatlardan biri. Cezmedicilerden biri. Meczum fiil, meczum mamul kendisine cezmedicilerden biri, cezmeden edatlardan biri dahil olan fiili muzaridir. Başına bunlardan biri gelen fiili muzaridir. Nahvü intuhlis yukbel ameluke, intuhlis yukbel ameluke gibi. İntuhlis eğer ihlaslı olursan yukbel kabul edilir. Ne amelüke senin amelin. Eğer ihlaslı olursan, samimi olursan amelin kabul edilir. Amelin makbul olur. İn şart edatıdır. Tuhlis şart cümlesidir. Yukbel amelüke cevap cümlesidir. Tuhlis fiil tahtında ente faildir.
Yukbel meçhul fiil, amelüke naibi faildir. Amelü muzaf, kef muzafün ileyhtir. Mali şahidimiz tuhlis ve yukbel kelimeleridir. İn şart edatıdır. Şart edatlarını görmüş idik. Fiil muzariyi cezmeden edatları görmüştük. Şart edatıdır. Cezmeden bir edattır. Lafiz itibariyle cezmeder, mana itibariyle da şart anlamı verir. Eğer ihlaslı olursan, ihlaslı olman şartıyla diye böyle bir şart anlamı verir. Ve fiil muzariyi cezmeder demiştik. Lafız olarak da tuhlis ve yukbel iki fiil muzariyi cezmeder idi. Burada da cezmetmiş in. Dolayısıyla tuhlis ve yukbel nedir? Kendisine cevazımdan biri dahil olan fiil muzaridir ve meczumdur. Tuhlis ve yukbel ne olmuş? Meczum olmuş. Sonundaki harekeler gitmiş, sakin olmuşlar. Bunlar nedir? Meczum mamuldür. Zaten bir tanedir meczum mamul. Başına cezmeden edatlardan biri gelen fiili muzaridir. Cezmeden edatlar neydi arkadaşlar? 15 taneydi. 4 tanesi sadece bir fiil muzariyi cezmediyordu. Lem, lemma, emir lamın nehilası demiştik. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelidi cezmetti. Yine bu lemde yuledi cezmetti. Yelid nedir? Meczum fiili muzaridir. Meczum bir mamuldür. Lemma, emir lamı, nehilası aynı şekilde. Bunlar bir fiili cezmediyordu. Geriye kalan 11 tanesi de iki fiili cezmediyordu. İn, mehma, mamen, eyne, meta, enna, eyyu, haysuma, izma, izama. Bunlar da ne yapıyordu? Teczümü fiileyni, müsemmeyeyni, şarten ve cezaen. Şart ve ceza diye adlandırılan iki fiili cezmediyor demiştik arkadaşlar. Evet. Evet, konuyu hatırlamak için tekrar oradan isterseniz bakabilirsiniz. Ama başında cezmeden bir edat varsa o fiili muzari meczumdur. Ve meczum mamul de zaten bu söz konusu fiili muzaridir sadece. Diğer fiillerin meczum olma durumu yoktur. Evet, yani cezmeden bir edat varsa fiil meczumdur, değilse zaten meczum olma durumu imkanı, ihtimali olamaz. Evet, ikinci kısma geçiyoruz arkadaşlar. Tevabi dediğimiz bölüme geçiyoruz. İnşallah onu başka bir videoda anlatalım. Sıfat konusunu inşallah anlatacağız. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.